Aslen Erzurumlu olan Hasan Yıldız, 1974 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Bir yandan eğitimine devam edip, diğer yandan iş hayatına atılan Hasan Yıldız için bu dönem, eğitimini iş hayatıyla birlikte harmanlama imkanı verdi. İş dünyasında azmi, kararlılığı ve çalışkanlığıyla kısa sürede başarı basamaklarını tırmanırken, bir yandan da dünyadaki gelişmeleri takip ediyor, projelerini bu vizyon çerçevesinde hazırlıyordu. Bu bakış açısını kendisine prensip kabul eden Hasan Yıldız, bugün ulusal ve uluslararası platformda Türkiye'nin en başarılı iş adamları arasında ve kurucusu olduğu Yıldızlar Tanıtım Organizasyon Limited şirketi, kuruluşundan bugüne uzman kadrosuyla organizasyon ve prodüksiyon alanında pek çok başarılı projeye imza atıyor. Hasan Yıldız, özellikle medya dünyasında hazırladığı özgün projelerle adından sıklıkla söz ettiriyor. TRT1 ekranlarında yayınlanan Gez Göz Arpacık programı, uzun bir süre en çok izlenen Anadolu programı olmuş ve hafızalarda da yer etmişti. TRT Haber kanalında yayınlanan, ülkedeki tüm üniversiteleri gezerek şehirler, üniversiteler arasındaki işbirliğinin ele alındığı Şehir ve Üniversite programının ise sunuculuğunu bizzat kendisi üstlenmiş ve yılın en iyi programı ödülünü almıştı.
TRT ailesine 8 ödül güvenilir yayıncılığın adresi TRT Uluslararası Radyocular Birliği tarafından düzenlenen Alkışı Hak Edenler ödül töreninde 8 ödüle layık görüldü. Yaşam programı dalında şehir ve üniversite ile Hasan Yıldız ödül kazandı.
Aynı kanalda yayınlanan Kariyer ve İş Rehberi, Yeni Eğilimler, Turizm, Aile Hekimi, Siyaset Sözlüğü, Vakıfname gibi önemli programlar Yıldız'ın başarılı yapımları arasında yerini aldı. Balkanlardan Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Kafkaslara 27 ülke ve yaklaşık 250 milyon nüfuslu bir coğrafyaya hitap eden TRT Avaz kanalının uzun soluklu programları arasında yer alan Kervan, Altın Eserler, Sırrı Anadolu, Sultanların İzinde ve 2010 yılının en iyi belgesel programı seçilen Bir Kent Hikayesi ve TRT Belgesel kanalında uluslararası krizlerin anlatıldığı dış politika programı Diplomatik Fay Hatları ve doku drama tarzında hazırlanan Devleti Aliye, Yıldız'ın ilgiyle izlenen programlarından oldu.
Hasan Yıldız, TRT Okul kanalında yayınlanan Kripteks yarışmasıyla ülkemizin üniversitelerinde gençlerimizi yarıştırmış, tüm dünyada gençlere yönelik yapılan alışılmış yarışmaların dışında siyasi tarih ve sanat tarihi gibi ciddi alanları çok hareketli, eğlenceli bir hale getirerek yakaladığı farklı tarz ve format ortaya koymuş, ilk defa denenen bu sunum kısa sürede izleyiciden tam not almış, ekran başına kilitlemişti. Hasan Yıldız, her yapımını proje sürecinden sahaya ardından kurgusuna kadar titizlikle takip ediyor, her günü yeniden ilk günkü heyecanla karşılıyor, henüz her şeyin başındayız, daha aşılması gereken nice yollar var bakış açısıyla hareket ediyor ve uluslararası projeleriyle Yıldızlar Tanıtım Organizasyon Limited şirketi, uzman kadrosu ve son teknoloji ekipmanıyla 7/24 çalışıyor. Yoğun iş temposunda gelecek nesillere de vakit ayırmayı ihmal etmeyen Hasan Yıldız, ülkemizin her köşesindeki üniversiteleri gezerek gençlerle bir araya gelerek tecrübelerini paylaşıyor.
Başarılı bir kariyer için planlama büyük önem taşıyor. Bu konuda öğrencilere yol göstermek amacıyla yola çıkan yapımcı yönetmen Hasan Yıldız birçok üniversitede sohbetler düzenliyor. Peki öğrencilere tavsiyeleri neler? Kariyer planlaması yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Kariyer planına sahip olmak iş hayatı boyunca pek çok avantaj sağlıyor. Bu süreçte gençlere yol göstermek oldukça önemli. Bu konuya gönül veren yapımcı yönetmen Hasan Yıldız, Türkiye'nin birçok üniversitesinde kariyer sohbetleri düzenliyor.
Öncelikle kesinlikle İngilizce diyorum. İngilizce dünya dili. İngilizcenin yanında en az iki tane daha dil öğrenmemiz gerekiyor.
Hasan Yıldız, iyi bir kariyer sahibi olmanın altın kurallarını bu şekilde özetliyor. Kariyer sohbetlerine katılan öğrencilere göre de listenin ilk sırasında dil öğrenmek yer alıyor.
Okuduğum bölüm tamamen İngilizce bir bölüm. Onun haricinde Arapça öğreniyorum. Dili geliştirmek çok önemli.
Şu anki ilk hedefim hani Work and Travel'a çıkmak.
Hani onunla bunun üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum.
Peki iyi bir kariyer sahibi olmak için gereken diğer unsurlar neler?
Hiç kimsenin kaybedecek bir saniye vakti yok. Kesinlikle kendinizi küçük görmeyin ve gözünüzde hiçbir şeyi büyütmeyin. Alanıyla ilgili kesinlikle %100 staj yapmalarını istiyorum. Stajlarını yapmalarıyla birlikte stajda kendi alanlarıyla ilgili Türkiye'de özel sektörde ve kamuda başarılı olmuş insanlarla iletişime geçerek o alanda nasıl başarılı olmuşlar, bize ne gibi katkılar sağlar, iletişimlerini güçlendirmelerini istiyorum. Yani güçlü bir iletişim gerekiyor başarılı olmak için.
Hedef belirlemek de iyi bir kariyerin olmazsa olmazlarından.
Öncelikle insan gelecekte hangi alanda başarılı olmak istiyorsa o alana yoğunlaşmalı. Çok dağılmamalı. Bir hedefi olmalı.
Hasan Yıldız, gideceği yönü olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez derler. Biz gençlerimize rüzgar olmak değil, onların yelkenlerini hangi yöne çevirmeleri gerektiğini anlatıyoruz diyor.